Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hardcore'da Minecraft'ta 100 gün boyunca hayatta kalmaya çalışacağız. Videonun bir kısmını bugün yani 50. güne kadar çekebilirim. Çünkü diğer 50 gün ise arkadaşlarımla oynayacağım. Bu videodaki hedefimiz aslında oyunu bitirmek değil, sadece hayatta kalmak 100 gün boyunca. Tabii bunu yaparken bir de arkadaşlar oyunu bitirmeye ben çalışacağım. Bakalım bitirebilecek miyiz? Şimdi hemen şöyle yapalım odunlarımızı. Şöyle arkadaşlar kazma yapayım. Tamam. Bir de balta yapmak için çubuk yapalım. Bir tane de baltamız olsun. Tamamdır. Biraz sonra arkadaşlar gezelim. Şuralarda bir şey acaba olabilir mi? Hep ben böyle bir şeyler görüyorum. Acaba olabilir mi bunun altında bir şey ya? Ya olmazsa da bunlarla ev yaparım bu taşlarla. Yani bir şey olabilir mi diye merak ettim. Şöyle kazalım. Yok sanırım ya. Evet, yok. Yok bir şey. Ya arkadaşlar ben Minecraft'ı çok iyi bilmiyorum. Hani o kadar da iyi bir olduğumu söylenemez de sanırım şurada köy bulduk, baksanıza. Bir gidelim, köy mü? Evet köy arkadaşlar, bakın orada ev var. Şans başladık çünkü artık biliyorsunuz ki Minecraft'ta köy bulmak gerçekten çok kolaylaştı. Eskiden trilyonda bir şansla köy bulabiliyorduk. Ve açalım. Tamam, şu koyunu öldürelim. Özür dilerim koyun. Şöyle arkadaşlar kapatalım. Şunlar ne işe yarıyor? Neyse ya, ben hiç bakmayacağım. Bir tane acaba haritacıdan zümrüt karşılığında bir şey alırsam, böyle harita alırsam gerçekten şey çıkar mı? Bir onu diyeceğim. Hazine. Mesela bu köylü bakalım ne satıyor? 26 çakıl taşına bir zümrüt. Kazık lazım ya. Demir golem biraz bunu öldürelim. Sen bir şey satıyor mu? Yok.
Ne sattı? Ama ne karşılığında acaba? Bir bakalım. 22 havuça veriyor. Yok ya. İlk önce kendimize bir ev belirleyelim. Mesela evimiz küçük. Küçük olur sorun değil bence. Ya da kendimize bir ev mi yapsak? Arkadaşlar ben kesinlikle çok iyi ev yaparım. Yani kesinlikle. O yüzden ilk önce zombi geliyor. Şöyle arkadaşlar kapatalım. Biraz taş kıralım da ben hiç yani uğraşamayacağım altı inmeye. Şuradan şöyle 40 taş toplayalım, oluyor mu acaba? Bakayım. Oluyor, tamam. Şöyle. Ana ben niye şey yapmadım balta? Neyse şuradan hemen yaparım. Şöyle dikkat edeyim. Biz 100 gün bu arada hardcore'da kalamayız. İlk günde belki de öleceğiz arkadaşlar. Kim bile. Hani 100 gün boyunca dedim ya, yani belki de 2 günde öleceğiz. Bir günde öleceğiz. Ama bence ölmeyiz ya biz arkadaşlar. Şöyle odunlarımızı yapalım. Tamamdır. Buradan şimdi biraz taş kazalım. Ya da nereden kazsam? Bu ev bence iyi. İçine ama şeyler vardı. Çok iyi. Tamam. Artık bu ev diye bir şey yok ama. Şöyle kıralım artık arkadaşlar. Kiminse maalesef çok kötü oldu. <laughs> Yazık oldu evine. Bir düşünsenize, evinize geliyorsunuz ve eviniz bu halde. Ne hissederdiniz arkadaşlar? Yorumları bekliyorum. Yani bir düşünün, evden çıktınız, sonra yeniden eve geldiğinizde ev böyle. Ben çok kötü şeyler hissederdim. Hemen şöyle arkadaşlar baltamızı yapmak için şöyle yapalım. Tamamdır. Baltamızı yaptık. Şimdi istediğimiz kadar odun kırabiliriz. Yani ev yapabilmek için. Birazcık zaten var. Şunları şöyle dönüştürelim. 48 tamam. Birazcık kasalım. Bence buradan yapalım. Ah, hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır arkadaşlar, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Direkt ölüyorduk baksanıza ya. Biz nasıl bir noobmuşuz. <laughs> Bu kadar noob olduğumu bilmiyordum arkadaşlar. <laughs> Ama 100 gün hayatta kalacağız bence. Yani şu anda ilk günümüzü atlatmak için yavaş yavaş geliyor ilk günümüz. Şöyle kıralım. Bayağı bir odun topladık.
Şöyle kaç tane olmuş? 19. Bence çok iyi, yeter. Bu kadar. Ev için bence yeter. Küçük bir ev zaten yapacağım ya. Ya da yapmasam mı? Ama küçük bir ev bizim için bence arkadaşlar olması lazım. Zaten hile açamıyorum <laughs> maalesef. Açmak aslında ben hep hile açıyorum ama hardcore olduğu için açamıyorum maalesef arkadaşlar. Bakın hileler şöyle gördüğünüz gibi hileler kapalı. Evet maalesef. Hepsi kapalı bir de ya. Ama buradan da değiştirmiyorum ya, kalsın. Tamamdır. Şimdi açtığımız biraz açlık var. Hayır, domuz yemi, yani domuz kesmeyeceğim. Tavuk. Tamam, tavuk. Bir tane kurt öldürmüş, güzel. Şöyle bir bakalım her tarafa. Buraya girmiştik. Biraz arkadaşlar yemek toplayalım şunlardan. Gel bakalım buraya. Al sana. Tamamdır. Yaptık arkadaşlar. Bir de tavuğu mu kessek? Tamam, tavuk. Hadi seni bırakıyorum. Kaç sen. Arkadaşlar bence fazlasıyla odunumuz var. Yani bence. Nasıl bir ev yapsak diye düşünüyorum. Yani normal, klasik bir ev yapacağım da gece oluyor. Birazdan yaparım. Demir golem, iron golem. Gel bakalım. Hayır, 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 bitecek. Hayır, koşun. Kaç, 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 kaç. 3. Nerede golem? Aha geliyor, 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 geliyor. Öldüremez değil mi? Arkadaşlar az önce az kalsın ölüyorduk. Güzel, 2 tane çıktı sanırım. Hiç öyle bakmalı, yani yapacak bir şey yoktu, beni öldürüyordu. Ben onu öldürmeye çalıştım da o beni öldürüyordu az kalsın. Şimdi normal bir evde uyuyalım. Şuradaki ev mesela.
Sandık da var, güzel. Sandıktan ekmek çıktı. Tamam. Ekmeği yeriz bugünlük. Kuru kuru yiyelim arkadaşlar. Yedik de tam doymadık. Bir tane ocak yapabiliyoruz değil mi? Tamam. Yapabiliyoruz. Şöyle şuradan yapalım bir tane. Tamamdır. Nereye koysak arkadaşlar bunu? Hemen <laughs> şuraya koyalım. Yakıt için şunu. Tamamdır. Şimdi, oh arkadaşlar, cız cız cız, oh be. Tamamdır. Oh be, ne güzel tavuğumuz oldu. Uyuyalım. Daha olmadı mı? Biraz uyuyalım. Kapatalım. Uyuyalım arkadaşlar. Evet, ilk günümüzü atlattık. Hardcore'da ilk günümüz bakın bir aldı sayı. Bunun 99 gün daha var ama. Ben yine de kapatayım. İlk önce bu arada 3 tane demir çıkmış. Güzel. Kazma mı yapsak ilk? Bence de kazma yapalım ya. Demir kılıç şey harcamayalım. Şöyle yapalım. Koştum. Bismillah. Şöyle lav havuzu falan olsa çok iyi elmas buluruz da. Lav havuzu yok arkadaşlar. Böyle cam koyuyoruz lav havuzuna. Gerçi yakınlarda olabilir gibi ya. Bir bakalım. Yani hardcore serimizi bitirmeyelim de burada. Lav havuzu, lav havuzu, lav havuzu yok gibi. Evet. Yani lav havuzu şimdi zaten buralarda olamaz. Ya bir lav havuzu arıyorum sadece ya. O da mı çıkmıyor? Ya püh. Çok da uzaklaşmayayım. Yok ya, çiçekmiş. Ya benim lav havuzu bulmam lazım arkadaşlar. Lav havuzu bulursak hemen altında çünkü elmaslar vardı. Yani net vardı gibi. Gibi de değil hatta, net var elmas. Yani bir iki tane çıksa iyi bir düşünsenize, demir diyorum, elmas kılıç yaparız da yok işte.
Yok gibi ya arkadaşlar, ben geri döneyim. İskelet sesi gelmedi değil mi ya? Ben yanlış duydum sanırım. Yok yok değil. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bu mantarları da bir toplayalım şöyle. Bir şeyler yaparız. Tavşan da var. Eyvah buraya. Buraya mı girsek yoksa? Şimdilik daha değil. Baksana hiç set falan yok bizde. Yemeyelim bence. Ama bir tane madeni gerçekten girmemiz lazım. Baksanıza. <laughs> Şunları bari alayım. Şöyle alayım arkadaşlar meşaleleri. Aldım. Şuradan da bir tane alayım. 5 tane. Güzel. Ne? Dur bir dakika. Kim açtı o kapıyı? Ben açmadım belki. O ses ne ya? Cızırdama sesi geliyor. Nerede ya? Burada mı geliyor? Yok. Buradan gel. Ha, buradan üstünden geliyor. Biraz arkadaşlar sesini açtım da şuradan geliyormuş da. Arkadaşlar şu altındaki gizemi ben çözmeye çalıştım. Şöyle. Hep yani böyle şeyler var. Bekleyin şöyle kazmamızı alalım. Creeper gelir diye korkuyorum arkadaşlar. <clears throat> Aslında dur. Biz korkuyoruz ya arkadaşlar. Şimdi hemen evimizin önünde yapalım bence. Madenciliği. <clears throat> İlk önce tabii bir ev yapamadık gitti. Hemen şu alalım. Nereye yapsak arkadaşlar? Bu arada çok iyi ben ev yaparım. Şaka yapıyorum tabii ki. Ben hiç iyi ev yapamam. Ama en azından hani bu köylülerden farklı bir evimiz olsun. Baksanıza adamlar yani. Adamların evine bakın. Yani biz hangi eve girdiğimizi unutabiliriz şöyle. Şöyle çok da büyük yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle. Şu ilk katmanı böyle. Duvar yani çok da büyük olmayacak.
Şöyle tasarruf etmek için. Tamam. O çok fazla mı yok? Tam kıvamı, tamam. Ben şunu da alayım arkadaşlar. Yani şimdilik evimiz çok da fena gibi görünmüyor bana göre. <laughs> Nasıl ev yaptın diyenler olabilir yorumlarda ama ben de böyle yapıyorum arkadaşlar şimdi. Şöyle. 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 Üstü de olsun evimizin. Merdiven ilk önce de şöyle şunları alalım. Şuraya şöyle merdiven yapalım. Nereden merdiven? İsterseniz biraz oyunun sesini şöyle kısayım. Tamam, kıstım biraz. Tamamdır. Ya merdiven nasıl çubuklarla yapılıyordu değil mi ya? Benim şu anda gitti ya kafa. Tam 20 çubuğa yapılıyor. Evet, 6 tane yapılıyor. Şöyle üstünü de kapatalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kapatalım arkadaşlar. Şurası da şöyle arkadaşlar. Yani bir yer olsun en azından. <laughs> Arkadaşlar ilk evime lütfen çok da dikkat etmeyin. Biraz kötü tabii olabilir. Şöyle inelim bakalım. Şu karları temizleyeyim ya. Üşüyorum değil mi? Şöyle arkadaşlar temizledim. Yani bu çok uzun olmayacak bu serimiz. Cuma günü çekebilirim. Yani bugün bir de cuma çekebilirim arkadaşlar serimden. Şöyle bir kapı daha olsun buraya. Burada nasıl? Yani şöyle şöyle bir kapı, tamam.
Bence ilk evimiz mükemmel oldu. Durun şu üstte de bir çatı ekleyelim ya. Çok şey oldu değil mi? Şuradan geçelim ya da şöyle. Bakalım kırdığım şeylerden. Ya da biz çok iyi bir çatı olan şu tekniği kullanacağım ben. Şimdi hemen meşalelerimizi de yerleştireyim. Arkadaşlar bence ilk güne göre güzel bir ev oldu. Üstte de şöyle yapayım meşale. Bir de yatak getireceğim. Şu evden birazdan alalım arkadaşlar. Vay, çok acıktık gerçekten. Heh. Şuradan alalım bir tane. Şöyle aldık. Hadi bakalım evimize. İlk evimiz şöyle şuradan baktığımızda güzel gözüküyor ama. Baksanıza ne güzel. Ben gerçekten güzel ev <laughs> yapıyormuşum değil mi arkadaşlar? Şöyle yapalım. Arkadaşlar çok uzun bir sessizliğin ardından yaptık şöyle. Yatağımızı da koyalım hemen. Hardcore serimiz güzel, baksanıza nasıl yaptık. Çok güzel bir ev bence. Başka yapılabilecek. Yani kapıya şalter daha güzel bir ev için derken artık akşam oluyor. Şalterimizi nereye koyduk biz? Neyse ya, uyuyalım. Oh be. İkinci güne geliyoruz arkadaşlar. Evet, geldik. Bakalım. Canavar yok, tamam. Da bizim şalter şuraya gitmiş, tamam. Da çok uzağa gitmiş, alıyor.
Tamamdır, mükemmel. Şu uzaktan bakalım. Bence güzel olmuş arkadaşlar. Tavuğumuzu da yiyelim. Oh be. Bu serimizde açlıktan ölmeyiz inşallah yani. Kazmaya şimdi kendi evimin hemen yanına bir maden yapacağım. İki zombi geliyor. Gelin la. Sizden korkan sizin gibi olsun. Bu arada aa, demir düştü. Arkadaşlar demir düştü. Zombiden demir düştü. Çok şanslıyım. Demir düştü zombiden. Şaka gibi. Çok iyi. Çok büyük bir şans da bu arada düştü. Biliyorsunuz ne kadar büyük bir şans. Arkadaşlar çok mutluyum ya. Resmen az önce zombiden demir düştü. Şöyle kazalım. Yani bu videoda şanslı gibiyiz. Yani maden düşüyoruz, ölmüyoruz. Şöyle. Tabi lav havuzuna da düşmeyelim de hani <laughs> bu kadar şans varken. Maden yaparken birazcık da kömüre ihtiyacımız var da bir de meşale. Meşale zaten şuradan şöyle bıraktık. Ya az kaldı arkadaşlar şey boyutuna gelmemize. Şimdi kömür boyutuna daha gelemedik. Hadi be, kömür boyutuna artık gelelim be. Aa, ya elmas <laughs> diye sevindim. Elmas çıkma olasılığı %0 da burada. Ama yine de hani bir heyecanlandım nedense. Kömür de çıkmıyor ya. Arkadaşlar ben geri döneceğim. Bakır zaten hiçbir işe yaramıyor derken. Abi öyle yapabilirsem. Ya da şöyle çıkalım. Şöyle hemen bir. En sevmediğim şey ya. Çık şöyle. Şimdi kapatıyorum burayı. Çıkalım arkadaşlar. <laughs> İşte biz bu yüzden yapıyoruz. Yoksa yani çok da değiliz. Baksanıza ne kadar malzeme topladık yani de. Yani ama.
Şu tatlı orman meyvelerinden aldım bence. Onlar bayağı fazlalar. Açtığı giderme oranlarını çok bilmiyorum da baksana bayağı çıkıyorlar. Oo. Bakalım kaç sağlık. Hemen şöyle topladık. 30 tane. Bir tane yiyelim. 1,5. Güzel bence ya. Güzel. Arkadaşlar bu arada zombi görürsem ben dalacağım çünkü yani demir çıkardı yani. Yani şans, belki şansımızdandır ya, neyse. Şimdi bence videoyu arkadaşlar ben bitireceğim birazdan. Diğer videomda arkadaşlarımla beraberim. Şurada bitireceğim videoyu. Şöyle evimizin hemen yanında bitirdim. Şöyle kendimi göstereyim. Şuradan. Şöyle arkadaşlar şöyle bir video bitiriş yapmak istiyorum. Evet. Arkadaşlar bugün 100 günün ikinci gününe geldik. Arkadaşlarımla beraber de 98 gün boyunca hayatta kalmaya devam edeceğiz. Diğer videomuzda görüşürüz. Bay bay. Bye. <laughs>